Yayınıma hoş geldiniz. Evet, Rusya'nın Ukrayna'ya ilk saldırı planı deşifre oldu. Şimdi siz de izleyince şok olacaksınız. Karabağ Savaşı'nda Türk kurmay zekasının kurguladığı bu müthiş planı iyi etüt etmişler. Ama ne yaptılar? Ustadan alınan bir planı ustaya satamazsın değil mi? Aynen öyle. Evet, Ukrayna ordusuna da evet önemli bir ipucu ve tedbir imkanı ve bu yayında buna değineceğiz. Şimdi sizlere Rusya'nın nasıl bir tuzak kurarak ilk saldırıyı gerçekleştirip Ukrayna'yı nasıl çatısız bırakmak istediğini anlatacağım. Şok olacaksınız. Rusya'nın özellikle Antonov An iki uçaklarıyla bir sürü halinde Ukrayna sınırındaki tatbikatlarında bir saldırı planı yaptıklarını ve bu plan için bu uçaklarla provalar gerçekleştirdikleri ekranlara yansıdı. Şükür ki sosyal medya var. Şükür ki oradaki askerler görüntüleri çekip onların nasıl bir saldırı planladığını bizim de anlamamızı sağlıyorlar. Çeke dursunlar, yollaya dursunlar ve Ukrayna ordusunun özellikle ilk uğrayacağı saldırıyı da böylelikle tespit etmiş olduk. Bu saldırı şu şekilde olacak. Değerli kardeşlerim, önce sizi Karabağ Savaşı'na götüreceğim. Şimdi bu uçan An iki uçakları Rusya'nın çok eski uçakları. Azerbaycan'da tarım ve benzeri alanlarda kullandığı bu uçakları insansız olarak uçurdu ve yem yaptı ve Ermenilerin S üç yüzlerini tespit etti. O zamanlara bir dönelim isterseniz. Şimdi bu gördüğünüz net görüntülerde S üç yüz bataryalarının lançerlerini, borularını görmektesiniz. Azerbaycan bunların yerini nasıl tespit etti, nasıl yok etti dersiniz. İşte Azerbaycan onların yerlerini öyle bir taktik kullandı ki, kurmay zeka kullandı ki, öyle bir tespit etti ki onu anlatacağım şimdi. Evet, bu görüntülere ulaşmak ve onların yerlerini tespit etmek işte şu yöntemle oldu. Ona değineceğim. Azerbaycan An iki uçakları. Evet, bu An iki uçakları Ermenistan'ın S üç yüzlerini tespit için yem olarak kullanıldı. Hani yayının başında size gösterdim ya, Rusya resmen bunun sürüsünü yapmış. Yani hedefindekini birazdan açıklayacağım veya anlayacaksınız şimdiden. Azerbaycan'ın An iki uçakları tam Ermenistan hattını geçiyor. Ermeniler de heyecanla uçakları tespit ettik diye S üç yüz bataryalarının radarlarıyla tespit edilen bölgelere S üç yüz evet e, lançerlerinden çıkan füzeleri atıyor.
Ve bunun üzerine, evet bunun üzerine bu uçaklar vuruluyor. Ama bu uçakları vuran S üç yüzlerin nereden atış yaptığını elektronik harp sistemimizde tespit ediyoruz radarlarımızla. Ve yeri tespit edilen bölgeyi demin size anlattığım şekilde görüntüleri gördünüz ya, Ermenistan'ın S üç yüz bataryaları büyük bir şekilde infilak ettiriliyor. Ve S üç yüzlerin yerini tespit edilen yerleri de SİHA'larımız leblebi gibi gidip avlıyor. Rusya dersini iyi çalışmış. Rusya burada uyguladığımız savaş taktiğini ve dersi iyi çalışmış ki, beğenmiş ki şimdiden niçin sizce deniyor değerli Ukraynalı yetkililer? İşte burada Rusya bir hedefi var. Buradaki Rusya'nın hedefi şu. Ukrayna'nın elinde Sovyetlerden kalma bir teknoloji var ve füze sistemleri var. Bunları ne kadar modernize ettiler bilmiyorum. Ne kadar kullanabilir bilmiyorum ama yüz ila yüz otuz tane arası S üç yüz bataryaları savunma sistemleri olduğu biliniyor. Daha önceki yayınımda da söyledim. S yüz yirmi beş orta irtifa hava savunma sistemlerinin yanında irili ufaklı birçok uçak savar sistemleri var eksi aksamla beraber. Eski sistemlerle beraber. Ama Rusya, evet Rusya füzelerini ve uçaklarını yollamadan önce burayı iyi dinleyin. Ukrayna'yı işgal ederken uçaklarının daha rahat etmesi için, Ukrayna'yı işgal ederken füzelerinin isabetle her yere vurabilmesi için ilk önce Ukrayna'nın hava savunma sistemlerinin nerelerde olduğunu tespit edip oralara yoğun füze atışı yapacak. Bu vesileyle özellikle Ukrayna'nın elindeki radar sistemleri ve gelişmiş sistemleri, İngiltere'nin de verdiği söylenen elektronik harp sistemlerini ve tespit sistemlerini en azami şekilde uygulayarak burada bu, evet bu Antonov uçaklarını yem olarak yollayan uçakları Rusya'nın bu oyununu bozabilirler. Alçak ve orta irtifada uçan daha az stratejik hava savunma sistemleri kullanılabilir. Yani S üç yüz sistemi Ukrayna'nın için bir beka meselesidir. Buradan İngiltere'ye ve Amerika Birleşik Devletleri'ne de sesleniyorum. Ukrayna'ya müttefikseniz mutlaka el altından Patriot, Demir Kubbe gibi sistemleri yollayabilirsiniz. Tabii ki zaman çok kısa. Bu sistemleri Ukraynalı e, görevlilerin kullanması için zaman çok kısa. Ama ne yapıp edip bu sistemleri görevlilerinizle beraber yollamak zorundasınız. Çünkü artık sadece tank savar vererek Ukrayna'da nasıl olsa biz Rusya'yı yıpratalım, yıpranmış Rusya şehir savaşlarında yorulsun, Rusya ekonomik olarak çöksün, Rusya bize tehdit olarak çıksın Rusya bize tehdit olmaktan çıksın istiyorlar. Ama bunun için de Ukrayna'yı yem yapıyorlar söylemi oldukça fazla. İnsan müttefikinin moralini bozar mı? İnsan müttefikinin moralini bozar mı? Evet, müttefik morali bozulmaz. İki günde düşermiş, üç günde düşermiş. Yani resmen daha savaş başlamadan Rusya'ya bak bura kolay lokma, gir diyorlar. Var mı A B D'nin ve Avrupa'nın bir planı? Dün Rus generaller NATO bir oyun oynuyor, girmeyelim diyorlar. Onlar birleşecekler, Ukrayna'ya girince hemen azman kesilecek diyenler de çok. Ama ne olursa olsun biz savaş istemiyoruz. Türkiye'nin kuzeyinde orta ölçekli bizi tehdit etmeyecek bir ülkenin Ukrayna'nın olması Rusya'nın olmasından kat ve kat iyidir. Ukrayna kuzeyden gelecek olan Rusların bizi ve ülkemizi tehdit etmesini engelleyen bir tampon bölge gibidir. Karadeniz'de devamlı yasa dışı uçuşlar gerçekleştiren ve Karadeniz'de oldukça hoyrat işlerin içine girip bütün Karadeniz'i sahiplemeye çalışan bir Rusya ile uğraşamayız. Mevcut uçak sayımızla özellikle Ege'de it dalaşları ve sınır aşmaya çalışan düşman F on altıları ve Rafale uçaklarına karşı mücadele verirken bir de Karadeniz'de enerjimizi Rus uçaklarının ihlallerine karşı tabii ki uğraşmak istemiyoruz. Mevcut Karadeniz'deki statüko Türkiye'nin oradan oksijen almasını sağlayan bir nebze rahat ve huzurlu olan bir bölgesi. Burayı da karıştırmak ve Türkiye'yi kuşatmak isteyenlere karşı Sayın Erdoğan'ın başlattığı barış ve masayı işaret eden bu atak önemli bir ataktır. Özellikle Sayın Erdoğan şunu söylemiştir. Batı çomak sokuyor, savaşın bir an önce çıkmak istiyor, çıkmasını istiyorlar der gibi. Haksız mı? Değil. Evet, Rusya da burada Çin'in desteğine pek güvenmemeli. Çin, Rusya'nın zayıflamasını ve Rusya'ya da, evet Rusya'ya da emellerini gerçekleştirmek istiyor. İşte değerli kardeşlerim, Rusya'nın ilk saldırısı Karabağ Savaşı'ndan kopyalama taktiği. Bu taktiklerin en güçlülerinden birisi bu olabilir. Bu vesileyle Ukrayna yetkililerinin, tekrardan söylüyorum, S üç yüzlerin yerini tespit imkanı vermemek için azami gayret göstermeleri ve elektronik harp ve radar sistemlerini An iki uçakları ellerinde varsa devamlı uygulayarak bir benzerlik kurup şaşırmamaları gerekir. Bir dahaki yayında görüşene kadar şimdilik hoşça kalın.